Şimdi sana korkunç ama gerçek bir hikaye anlatacağım ama ondan önce kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte başlıyoruz. Aynadaki Yüz. Kübra, eski bir köy evini miras olarak almıştı. Teyzesi vefat ettikten sonra bu ev ona kalmıştı. Herkes o evden korkar, içine girmezdi. Ama Kübra böyle şeylere inanmazdı. Anahtarı aldı ve tek başına o eve taşındı. Ev, ormanın kenarındaydı. Sessizdi. Fazlasıyla sessiz. İlk gece her şey normaldi. Ama sabaha karşı üç sularında, banyodan gelen hafif bir su sesiyle uyandı. Musluk damlıyordu. Gidip kapattı. Aynaya baktı. Ve gözlerinin arkasında birinin daha yansıdığını gördü. Arkasını döndü. Kimse yoktu. O an kalbi küt küt atmaya başladı ama mantıklı olmaya çalıştı. Yorgunluk dedi kendi kendine. Ama ertesi gece tekrar oldu. Aynı saat. Aynı musluk. Aynı yansıma. Bu kez daha dikkatli baktı. Arkasındaki yüz tamamen siyah bir maskeyle kaplıydı. Gözleri ise kırmızıydı. Tam dönecekti ki aynadaki yansıma gülümsedi. Ama Kübra gülmemişti. Panikle geri çekildi. Elektrikler gitti. Tüm ev karanlığa gömüldü. O an fısıltıyı duydu. Sonunda bana bakabildi. Ve ayna çatladı. Ertesi gün komşular evi kontrol etmek için geldiklerinde ayna tamamen yerindeydi ama içinden bir yüz bakıyordu. Siyah maskeli, kırmızı gözlü. Artık evin yeni sahibi oydu.